Bitti bahaneler, tükendi cümleler. Güldüğüme bakma, neler çektim ben neler. Kalbimde kırılmadı, kalmadı ki bir yer. Hepsi hikaye, sildim teker teker. Ne bir anla sana yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Bettin Allah sana yetti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama farkın yok seninle, yürüyor bitmez sana. Gereksiz çabalar artık ne fark eder? Şimdi oldu derken bitmiyor ki dertler. Kapandı perdeler, gelmez o günler. Bizi bizden aldı yalan yanlış vaatler. Ne değil anla sana gitti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Değil anla sana gitti bunlar bana. Değişmem demiştin, haline baksana. Ah sana vah sana, arada yazarım ama ismini kalbimden silmiştim oysa. Ah sana yazık sana, kıyamazdım sana ama.